Şaşırdım nere gidem, gönül senin elinden. Şaşırdım nere gidem, elde güzeller çoktur, vermezlerse ben nedem. Elde güzeller çoktur, vermezlerse ben nedem. Gel gönül uslan gönül, zulmetme bana gönül. Gel gönül uslan gönül, zulmetme bana gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül. Dağı taşı aşarsın, kuşlar gibi konarsın. Dağı taşı aşarsın, kuşlar gibi konarsın. Dedi dert kapanmadan yenisini açarsın. Eski dert kapanmadan yenisini açarsın. Gel gönül uslan gönül, zulmetme bana gönül. Gel gönül uslan gönül, zulmetme bana gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül.